Sevgili dinleyenler, programımızın ilk bölümünde Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz ailece Sayın Tarhan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Sıla Hocam.
Çok teşekkürler. Efendim, psikiyatrik tanı ve tedavi yöntemleri ve güncel gelişmeler hakkında konuşacağız ama öncelikle bir genel bilgi alabilir miyiz? Tanı ve tedavi yöntemleri nelerdir?
<clears throat> Tabii <clears throat> psikiyatride tanı ve tedavi yöntemlerinde tanıda özellikle daha önce klasik tanı klinik tanıydı. Kişiyi muayene ediyorsun. Bir belirti çek listesi var ve kontrol listesi var.
Hı hı.
Kontrol listesine bakıyorsunuz. Ona göre hangi hastalık grubunda kümeleşirse bunun için tanı bu şekilde koyuluyor. Onun için psikiyatrik hastalıklara genellikle bozukluk tanımı koyuluyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü biyolojik kanıtını beyindeki karşılığı doğrulanamamıştı, doğrulamıyordu. Bu nedenle yani beyinde bir hastalık var, bir patoloji var burada.
Evet.
Fakat ismini hastalık olarak değil, bozukluk olarak, yani bir sistemin bozuk çalışması var.
Hı hı.
Hastalık olması için çünkü nöropatolojiyi bulmak gerekiyor. Yani bunun vücuttaki mesela bir kalp hastalığı dediği zaman ama kalbin şu damarın hastalığı diyorsun.
Hı hı.
Bu gösterilemiyordu.
Evet.
Bu nedenle tanıda klasik uyguladaki halinde uygulamaya devam ediyor. Bozukluk olarak geliyor. Depresif bozukluk, şizofrenik bozukluk, bipolar bozukluk diye geçiyor.
Hı hı.
Hastalık olarak tanımlanması için tanı için laboratuvar gerekiyordu. Bu laboratuvar son yıllarda bu laboratuvar kanıtları arttı. Yani birçok kanıta dayalı tedavi, nörogörüntüleme, nörobiyolojik çalışmalar, nörofizyolojik çalışmalar, yani beyindeki fonksiyonları ölçerek hastalıkla arasındaki nedensellik bağı kurulundu.
Hı.
Hatta bazı hastalıklara şöyle denilme, hani bilimsel mesela bağımlılığa ödül yetmezliği sendromu deniyor. Beyindeki ödül alanının yetersiz çalışması ortaya çıkıyor.
Evet.
Ve şeye de depresyona da frontal lobda dezorganize çalışması olarak beynin ön bölgesinin, sağ sol beyninin hemisferik asimetri dediğimiz asimetrik çalışması olarak.
Hı hı.
Yani hazlara yönelten beyinle depresif olan, çökkünlük olan beyin bölgelerinin uyumlu çalışmaması gibi böyle beynin şu bölgesi şu bölgesinin bağlantı bozukluğu diye önümüzdeki yıllarda tanılar koyulacak. Ama şu anda tanı Standart, altın standart tanı klinik muayene ile koyuluyor. Laboratuvarla destekleniyor. Beyin görüntülemelerle şu andaki uygulama bu şekilde diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Peki sonrasında şu andaki uygulamada tedavi planı nasıl oluşturuluyor? Hastanın özel şartlarına göre mi, nasıl bir yöntem var?
Tabii. Şimdi tedavi planında da genellikle hastalık yeni başlamışsa, yani bir eğer çok şiddetli değilse ilaç ve psikoterapiyle başlanıyor genellikle birçok psikiyatrik rahatsızlıklarda. Mesela iki ana grup var burada. Birincisi nevrotik grup dediğimiz hastalık, kişi hastalığının farkında olan kişiler bunlar.
Heh.
Hasta olduğunu bilen, kendi isteğiyle tedaviye gelen kişiler. Bunlar nevroz olarak, yani nevrotik grup olarak geçen kişiler.
Evet.
Bir de psikotik grup olarak geçen kişiler. Bu kişiler hastalığın hasta olduğunu bilmezler.
Hı.
Hastalığını kabul etmezler bu kişiler. Bu kişileri psikoz olarak kabul ediyor. İkisinde tedavi planı farklı. Birincisi hastalığını kabul ettiği için genellikle böyle intihar düşüncesi vesaire yoksa ayaktan tedaviyle sonuç alınabiliyor. İlaç ve psikoterapi. Çünkü ilaç burada altın standart bir tedavi. Beyin, yani beyinsiz bir psikiyatri olmaz. Beyinsiz bir psikoloji olmaz.
Evet.
Yani bizim hatta beyinsiz bir insan ilişkisi olmaz.
Tabii, tabii.
İnsanlık olmaz. Yani bu nedenle yani bizim birisiyle iki kişi oturup konuştuğumuz zaman beynimizde aynı anda network harıl harıl çalışıyor.
Evet.
Uykuda bile çalışıyor beyin. Yani devamlı çalışıyor. Uykuda beynin hatta uykunun mesela REM dönemi var. Beyin aktif çalışır ama vücut kaslar tamamen gevşektir.
Hı hı.
Böyle bir beyin yani hiç dinlenmeden çalışan bir organdır, kalp gibi. Bu nedenle beyin hangi bölgesi nasıl çalışacağı kişinin şeyine göre bir programlanmış bir şekilde gidiyor insanoğlunda.
Hı hı.
Şimdi depresyon beyindeki bu çalışmalarda yahut da psikiyatrik hastalıklarda şu konu artık laboratuvarla doğrulanmış beyin görüntüleme yöntemleriyle beyindeki elektriksel ve kimyasal ileti bozukluğu oluyor bu kişilerde.
Evet.
Sinyal akışı bozuluyor beyinde. Enerji akışı bozuluyor kişide.
Hı hı. Hı hı.
Hangi bölge arasındaki enerji akışı bozulduysa ona göre tedavi planı yapılıyor. Yani standart tedavi ilaç ve psikoterapiyle gidiyor. Psikoterapi de aslında beyinde bir karşılığı var onun. Yani bizim psikolojik rahatsızlık dediğimiz durumların çoğunun beyinde biyokimyasal karşılığı var. Yani bu kanıtlanmış bilgilerle laboratuvarla doğrulanarak beyinde mesela ilk 1980'li yıllarda Van Praag isimli bir Hollandalı, Amerika'da yaşayan bir <clears throat> psikiyatrist şey yapıyor. Normal ölümle intiharla ölüm olanlar arasında beyin omurilik sıvısını alıyor.
Evet.
Yani belinden su alıyor, omurilik sıvısını.
Hı hı.
Serotonin metaboliti madde var burada, 5-HTP diye. O maddenin seviyesini ölçüyor.
İntiharla ölümlerde normal ölümlere göre 15 misli fazla düşük çıkıyor. 15 misli.
Oh, evet, evet.
Düşük, çok yüksek. Bu öyle olunca bu demek ki bu kişilerin beyinde serotonin metabolizma bozukluğu var diyor. 80'li yıllarda ve o araştırmaya başlıyorlar. Git git beyinde serotonin seviyesi çok düştüğü gözüküyor artık. Beyin reseptör haritalamaları çıkarıyor. Beyindeki serotonin almaçları var, reseptörler. Onların haritaları çıkarılıyor. Yani böyle radyoaktif ölçme metotlarıyla. Ve bu şekilde kanıtlanıyor.
Hı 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 hı.
Onun için serotonin artıran ilaçlar bulunuyor. Ve bu beyinde serotonin kaybını önleyen ilaçlar var.
Hı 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 hı.
Ve yani bizim öğrencilik yıllarımızda ben hiç unutmam böyle bazı ilaçlar vardır ama bir sürü yan etkisi olan ilaçlar vermeye çalışırdık. Ama şimdi çok daha yani böyle konforlu ilaçlar çıktı. Yani üçüncü nesil ilaçlar var.
Evet, çok önemli gelişmeler sağlandı o konuda şimdiye kadar, değil mi?
Tabii. Tabii.
Son dönemlerde özellikle.
Tabii tabii çok yani şu andaki ya, tabii hastalık teşhisler kolaylaştı.
Hı hı.
Hastalığın tedavisi kolaylaştı ama ilginçtir, hastalıkta da artış var. Hani bir söyleniyor ya, kapitalist sistem önce hasta ediyor sonra tedavi ediyor diye.
Hı. Evet, evet.
Yani onu doğrular gibi. Yani böyle artış var ama sonuçta daha önce bir sene iki sene uğraştığımız hastalık tedavisine şimdi birkaç ayda sonuç alıyoruz.
Evet, evet.
Yani ben hiç unutmam, bir şey vakası biliyorum.
Yalnız bu beyindeki
Evet. Evet. Hı.
böldüm, kusura bakmayın. Beyindeki bu değişim böyle gözlendiğinde insanlara hani depresyondaki birine topla artık kendini demenin ne kadar saçma olduğu da ortaya çıkıyor, değil mi?
Tabii tabii, rica ederim. Ya çok doğru, çok güzel tespit ettiniz. Şimdi bize geldiğinde biz bu beyin fonksiyonunu ölçüyoruz. Beyindeki sinyal akışı, enerji akışı ve kimyasal ileti yani beyin bölgelerde alfa, teta, beta dalgalarında yoğunlaşmalar oluyor böyle.
Hı hı.
Kişiye gösteriyoruz ve işte bu hastalık senin elinde olmayan bir rahatsızlık. Senin iraden dışında beyninin şu bölgesi beyninin bütünlüğünden farklı çalışıyor.
Evet,
Beynin şu bölgesinde kimyasallar azalmış. Biyolojik kanıt var bu konuda.
evet.
Yani senin yaş grubun normal veri tabanı var.
Hı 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 hı.
Yüzlerce kişi üzerinde oluşturulmuş sağlıklı kişilerin beyin görüntülemesi var. Onunla kişinin beyin fonksiyonuna bakıyoruz. Beyin fonksiyonunda ciddi bir şey var orada. Fark var. Bu hastalık bu şekilde ayağı kırık bir insana nasıl yürü yürü diyemezsiniz.
Değil mi?
Böyle kulağı duymayan bir insana duysan duysan diyemezsiniz.
Evet.
Depresyonda bir insana hadi canlan, hadi takma kafana, kendi kendine doktor ol, iradeni kullan, gestoz geçer.
İşte ne yazık ki psikiyatrik rahatsızlıklarda böyle bir yanlış algı ve davranış şekli var.
Tabii çok var. Ve kişiler böyle durumlarda bir acı çekiyorlar ve anlaşılamamak acıyı daha da artırıyor.
Tabii, tabii.
Yani ve artırıyor. Bu nedenle ben çok böyle Durumu kanıtlarını gösterdiğin zaman eşi de yanında hüngür hüngür ağlayan hastalar çok rastlıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ilk defa bir sebebi anlaşıldı diye bir de kendini suçluyor, ben niye böyleyim diye.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki beyinde serotonin depoları boşalmış, kişi bitmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani istem dışı. Ama çaresi olan da bir şey.
Evet, evet, ne güzel ki o konuda da çok ilerleme kaydedildi.
Ya, tabii, tabii.
Bu arada ilerlemeler kaydedilmeye devam <laughs> ediyor tabii.
Tabii tabii. Yani şu anda mesela 2000'li yıllarda başlayan şeyler var. Daha önce ilaç tedavisi de yetinmek zorundaydık. 2000'li yıllarda biz beyindeki nöromodülasyon tedavileri dediğimiz beyni modüle eden, yani beyinde bozulmuş olan network'ü onarmayla ilgili sanki resetler gibi böyle beyindeki bozulmuş alanlara mesela biz böyle hasta manyetik uyarı tedavisi verilirken hem de standart bir manyetik tedavi var, bir de derin manyetik tedavi var.
Hı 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 hı. Hı hı.
Derin TMO dediğimiz. Onu verirken kişiye provokasyonunu veriyoruz.
Hı hı.
Yani kişi mesela bağımlılık var kişide.
Evet.
Bağımlılıkla ilgili hangi maddeye bağımlıysa onunla ilgili görselleri gösteriyoruz. Beyninin o bölgesi harekete geçiyor, böyle parlıyor, canlıyor. O anda manyetik uyarıyı veriyoruz. Ve beyinde o bölgede bozulmuş olan reseptörleri düzeltiyor tedavi.
Hımm. Evet.
Hatta beyinde o voltaja bağlı çalışan iyon kanalları var. O iyon kanalları kapalı bu kişilerde, çalışmıyor.
Hı hı.
Bu manyetik tedavi iyon kanallarını açıyor. Voltaja bağımlı çalışan iyon kanallarını açıyor. İlaçlar hücre içerisine girmeye başlıyor.
Hı hı.
Ve aldığı ilaçlar da tesir etmiş oluyor bu kişilere. Provokasyonlu TMO yapıyoruz. Bir de hangi bölge bozulmuşsa orayı tedavi ediyoruz. Yani bir insanın böyle ayağı kırıldığı zaman bütün vücudu alçıya alınmaz. Bir insanın beyninin bir bölgesi hastaysa bütün beynini tedavi etmeden sadece o bölgeyi tedavi etmeye öncelik veriyoruz.
Tabii, tabii.
Yani onun için EKT tedavisi gibi ağır tedaviler artık daha az kullanılıyor.
Hı hı.
Daha son seçenek olarak kullanılıyor böyle durumlarda.
Hı hı. Hı hı.
Hatta yeni son 10 yılda çıkan yeni gelişmeler var. Türkiye'de onu biz başladık yapmaya. Farmakogenetik çalışma yapıyoruz.
Hımm.
Yani ilaç genetiğine bakıyoruz. Bu ki bazı kişiler var, bir ilaç alır, fil dozuna ilaç alır, hiç tesir etmez. Bazı kişilere de miligram ilaç alır, mikro düzeyinde hemen yan etki yapar.
Evet.
Onu ilaç sensitivite paneli dediğimiz ona bakıyoruz. Vücut enzimleri, genetik enzimler kullanıyor mu kullanmıyor mu diye. Bir de mesela serotonin taşıyıcı gen var.
Hı hı.
Bir de dopamin enzim geni var.
Hı hı.
Biri 5-HTT geni diyor. Eğer o SS alel dediğimiz kısa alel ise o kişiler çok depresyona yatkın oluyorlar. Onlarda ilaçlar yüksek doz veriyoruz.
Hı.
Mesela dopamin geni var. Dopamin geni de COMT diye geçiyor ismi. COMT geni de Guanin guanin aleli dediğimiz GG aleli varsa bu aleli olan kişilerde yani hem homozigot hem anne hem babadan geliyorsa burada o kişilerde şizofreni risk grubu kabul ediliyor. Ve o kişilere ilaçları daha güçlü, daha uzun süreli veriyoruz onlara.
Evet.
Çünkü hastalık tedavi edilmezse şizofreniye kayar diye.
Evet.
Yani genetik ciddi şey, gelecek genetiğin şu anda. Yani genetik tedavilerin.
Hı hı.
Onun için yani genetik kişiye özel tedavi sağlıyor bize.
Hı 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 hı.
Yani şu andaki en yeni tedavi kişiye özel tedavi.
Hı hı.
Yani konfeksiyon tipi tedavi değil, terzilik tarzı tedavi. Yani kişiye özel, onun vücudunun ihtiyaçlarına göre belirleyip onun için yarım gün süren testler yapılıp yani dirençli vakalarda tabii ilk başlayan vakalarda gerek yok ona.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Düzelmeyen, 6 ayın üzerinden geçmiş, ilaçlar kullanmış, işe yaramamış böyle vakalarda genetik değerlendirme yapmak. Yaşlılarda bir de çocuklarda da tavsiye ediliyor.
Hı hı.
Bu tedavilerde önümüzü çok kolaylaştı. Yani tedavide yeni seçenekler, yeni kolaylıklar sundu bize.
Evet.
Yani 20 sene sürmüş bir şizofrenin düzeldiğini görmeye daha çok başladık. Daha önce tek tük görüyorduk.
O!
Şimdi daha çok görmeye başladık. Onun için düzelmez demek, yani bizim hekim olarak vazifemiz hastanın düzelmesi için elimizden geleni yapmak. Ama %10 düzelir, %30 düzelir, %50 düzelir bilemeyiz.
Hı hı.
Ama hiçbir şey yapmamak daha büyük bir şey. O çile çeken insanı. O hele bu psikiyatrik hastalıklar da aile hastalığı.
Evet.
Bütün aileyi etkiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Yani herkes, yani ailedeki herkesin şeyi bozuluyor yani. Çok zor bir hastalıklar. Yani sosyal etkileri çok fazla. Yani ama eskiye göre tabii hastalık mesela duygu durum bozukluğu bu açıdan yani genetik aile yüklülüğü varsa onu da ayrıca araştırıyoruz.
Hı hı.
Bazen böyle bir üniversitenin BAP projesi var, üniversitenin desteklediği. O proje içerisinde aileyi de tarıyoruz. Ailede varsa yeni bir genetik tedavi çıkarsa onu da şey yapacağız. Mesela otizmde şu anda otizmde daha ümitlenmeye başladık şimdi. Bir otizmde anneler babalar çok üzülüyorlar tabii. Yani çocuk, yani küçük bir çocuk otizm olmuş birdenbire ne olacak diye.
Hı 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 hı.
Yani hedef genler var. O genleri bulup onlara yönelik kişinin kendi vücudundaki kök hücresinden otolog dediğimiz kendi kök hücresinden onun kök hücre vererek o kişinin genetik tedaviler yapmayla ilgili literatür çok birikti şu anda.
Evet.
Türkiye'de buna başlamadık henüz ama başlanması gerekiyor artık. Yani bunun şeyi geldi, yani dertli insanlar yurt dışına gidiyorlar yoksa burada.
Hımm. Hı
Yani ben burada ihtiyacı göre neler yapabiliriz diye hastalarımız adına kafa yorup çırpınmamız gerekiyor ki yani dertli insanların problemleri çözülebilsin.
Evet.
Yani yurt dışına gitmeden bazı çözülebilsin. Şu anda biz ben kişisel olarak da otizmlerle ilgili bir şey yapmamız gerektiğine çok inanıyorum.
Hı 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 hı.
Orada da genetik tedaviler önümüzde ümit veriyor. İnşallah herhalde bir sene içerisinde o konuda da olumlu adımlar atarız diye düşünüyoruz.
Hı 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 hı.
Ama ümit
Ama hızlı olacak herhalde. Değil mi Sayın Hocam? Hızlı da olacak bundan sonra. Şimdi çok önemli gelişmelerden bahsediyorsunuz. Yurt dışında uygulanmaya başlanmış. Herkesin yurt dışına gitme imkanı da olmayabilir.
tabii.
Bir an önce bizde de uygulanacaktır. Eminiz bundan. Bir şekilde en önemli nokta beyin haritalama, işte genetik ve yeni ilaçların kullanılıyor olması ve sizin dediğiniz gibi artık hani bütün depresyonu olanlara aynı tedavinin uygulanması değil de bunun kişiye özel, o kişinin beynine, kimyasal yapısına vesaire, hatta terapiyle önceki ailesinden etki aldığı etkilere yoğunlaşarak kişiye özel tedavi yapılması. Önümüzdeki yıllarda psikiyatride neler değişecek? Siz nasıl bir öngörüde bulunuyorsunuz?
Tabii yani ciddi bir değişim başladı zaten. Şu anda mesela ABD'de şey var, Amerikan Psikiyatri Kongresi 2018'lerde şeye başladı. NNCI diye bir program başladı. Asistanlara nörobilim odaklı tanı ve tedavi veriyor artık. Beynin hangi hastalıkta beyninin şu bölgesi bozulmayla ilgili nörobilim. Yani şu anda yeni kuşak psikiyatri asistanları da nörobilim doktorası yapmaya başladılar.
Evet, evet.
Çünkü yani psikiyatri dediğimiz şey beyindeki karşılıklarını bilirseniz daha iyi tedavi edebiliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Nöronavigasyon dediğimiz beyindeki hangi bölgeye giderek oraları tedavi etmeye çalışmak. Hatta şu anda gelecekte özellikle böyle RF dalgalarıyla, yani manyetik uyarının ötesinde radyo frekansıyla beynin bozulan bölgesine o bölgeye radyo frekansı vererek o bozulmuş network'ü tedavi etmek.
Hı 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 hı.
Böyle ultrasonla, radyo frekansıyla hangi mesela amigdala bozulmuş oranın ritmini hiç ameliyatta şeye falan lüzum kalmadan mesela bazı pil tedavileri de var şeyle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Yani manyetik uyarı tedavilerin kulaktan mesela infrared tedaviler var.
Hı hı.
İnfrared tedavi de beyindeki sinir hücrelerinin içerisindeki adenozin trifosfat var. Bu beyindeki enerji Mitokondrideki enerji molekülü. O enerji molekülünü kamçılıyor.
Evet.
O cansız, tembel, çalışmayan hücreyi kamçılıyor.
Evet.
Ve hiç böyle çok güvenli bir tedavi. Hatta Amerika'da ilaç well-being o manyetik infrared tedavi, mor ötesi tedavi ABD'de well-being olarak kullanılıyor. Yani alıp evine rahatlamak için kullan diye FDA onay verdi.
Hmm. Hı hı. İlle de bir rahatsızlık olması da gerekmiyor.
Yani, tabii.
Tabii bunlar müthiş gelişmeler.
Yani, fotomodülasyon deniyor bunun adına.
Evet.
Fotomodülasyon yani.
Evet.
Evet.
Çok güzel gelişmeler ve çok insana faydası, hem hastalara dediğiniz gibi bir de bunlar aile hastalığı, sosyal çevreyi de etkiliyor.
Tabii. Tabii.
Çok insanın hayatı değişecektir. Çok teşekkür ediyoruz bugün bizimle paylaştığınız için bu bilgileri.
Rica ederiz, estağfurullah. Rica ederim, estağfurullah.
İyi günler diliyoruz.
İyi yayınlar. İyi günler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.